Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Türk Telekom'da öğrencilere ücretsiz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 3 GB internet tanımlanıyor. Bunun da sebebi şu ki okullar tatil edildi, uzaktan eğitim olacak ve
Başta oluyor bazen, tamam mı? Ortamdan uzaklaşıyor.
uzaktan eğitim dolayısıyla birkaç ay öğrencilere her ay 3 GB internet verecek. Şimdi bunu almak için ne yapmamız gerekiyor? EBA yazıyorsunuz arkadaşlar. 5555'e gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ardından gelen mesajı sizlere okuyorum arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın online eğitim platformu EBA Eğitim Bilişim Ağı yönünde 4. ayın 12'si
Abi ne diyeceğim abi ne diyeceğim? Konuştum ben de.
2020 saat 23.59'a kadar ücretsiz 3 GB internetiniz tanımlanmıştır diyor. Arkadaşlar şu anda Ocak, Şubat, Mart ayındayız. Nisan'ın 12'sine kadar arkadaşlar 3 GB internet verdi bize. Şu anda bunu kullanacağız. Şöyle bir mesaj daha var.
Tamam, bir eylem olmuş, sen olmuş, ben olmuş,
Evet, aynı mesajmış zaten. Aynı mesaj tekrar gelmiş. 12 ay boyunca her ay otomatik yenilenecektir diyor.
Ama şöyle bir şey var. Ona
Bu verdikleri internet 12 ay boyunca her ay 3 GB olarak verecekler bunu arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum.